Gül Bahçesi.
Sayın dinleyenler, bugünkü sohbetimizin konusu hasta ziyareti. Hadis-i şerifte buyuruluyor ki bir Müslümanın bir Müslüman üzerinde beş hakkı var. Birincisi selam verdiği zaman onun selamını almak. İkincisi hasta olduğu zaman onu ziyaret etmek. Üçüncüsü cenazesine iştirak etmek. Dördüncüsü eğer davet ettiyse onun davetine icabet etmek, gitmek. Beşincisi hapşırdığı zaman elhamdülillah dediyse ona yerhamukallah demek lazım. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma bir gün Mescid-i Saadet'te gözünü sağa sola gezdirir, bir adamı arar. Peygamberimiz sorar aleyhisselam, ne, kimi arıyorsun ya Abdullah? O da efendim der, bir adam vardı, çok sevmiştim onu. Onu arıyorum demiş. Onun üzerine buyuruyor ki Peygamberimiz aleyhisselam, bir adam sevdiğin zaman onun adını öğren, babasının adını öğren, adresini öğren. Bir ihtiyacı olduğu zaman ona yardım edersin. Hasta olduğu zaman da evine gider, onu ziyaret edersin demiş. Hasta ziyareti çok önemlidir. Rabbimiz buna çok büyük kıymet vermiştir. Ve hatta kıyamet günü diyor ki kullarına, ben hasta oldum, bana ziyarete gelmedin diyor. Kul da hayret ediyor, ya Rabbi sen Rabbül Aleminsin, bütün kainatı yaratansın. Nasıl hasta olursun, ben nasıl sana ziyarete gelirim der. O da der ki falanca kulum hastaydı, sen onu ziyarete gitmedin. Onu ziyarete gitmiş olsaydın beni ziyaret etmiş gibi olurdun. Demek ki hasta ziyaretleri bu kadar önemli. Ondan sonra soruyor işte kuluna, ben açtım beni doyurmadın. Nasıl aç olursun ya Rabbi demiş. İşte falanca kulum açtı, fakirdi, ona yemek yedirseydin bana yedirmiş gibi olurdun. Ben susuzdum, bana su içirmedin diyor. Tekrar işte falanca kulum susuzdu, ona su verseydin, su içirseydin bana içirmiş gibi olurdun. Hasta ziyaretleri çok kıymetlidir, çok sevaptır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da hasta ziyaretlerine giderlerdi. Hatta Yahudi dahi olsa, Hristiyan dahi olsa onun ziyaretine giderdi. Bir gün kendisine hizmet eden bir Yahudi çocuğu vardı. Çok ağır hasta olduğunu duydu ve onu ziyarete gitti. Bu Yahudi çocuğu ziyarete gitti. Annesi babası da başında oturmuşlar.
Peygamberimiz Aleyhisselam baktı ki durumu çok ağır, son nefeslerinde ona Müslüman olmayı teklif etti. Kelime-i şehadet getirmesini tavsiye etti. Çocuk da babasına baktı. Yani ne diyorsun baba? Bunu söyleyeyim mi, Müslüman olayım mı diye ondan bir cevap bekledi. Babası dedi ki, Ebu'l Kasım ne diyorsa onu yap. Yani Muhammed Aleyhisselam'ı kırma. O da kelime-i şehadet getirdi ve ondan sonra son nefesini verdi. Peygamberimiz Aleyhisselam çıkarken dedi ki, hamdolsun Rabbime ki bunu ateşten korudu. Bu kelime-i şehadet getirmeseydi tabi ebedi olarak cehennemde kalacaktı. Hasta ziyaretleri çok sevaptır çünkü kırık bir kalbi sevindirmiş oluyoruz. Biz bir gün evde kalırsak ne kadar sıkılırız. <clears throat> Hasta günlerce hatta aylarca evde yapayalnız kalıyor. Onun da canı sıkılıyor. O da bazı kimseler görmek ister, onlarla teselli bulmak, sohbet bulmak, sohbet etmek ister. Onları sevindirirsek, hele hasta kalpleri sevindirirsek Cenab-ı Hak da bizi sevindirir. Hasta ziyaretine gittiğimiz zaman önce izin almalıyız, müsaade almalıyız. Tabi her hasta her zaman ziyaret edilmez, müsait olmayabilir. Eğer izin çıktıysa içeri girilir ve besmele ile girilir, güler yüzle girilir, hastanın yanında oturulur ve hastanın hoşlanacağı şeyler anlatılır. İşte daima hastaya iyi olacağını, şifa bulacağını, daha çok yaşayacağını inşallah dersek hastayı memnun etmiş oluruz. Hastaya dua etmek lazım. Çünkü müminin mümine duası makbuldur. Ona dua edeceğiz, bildiğimiz duaları okuyacağız. Şifa için Cenab-ı Hak'tan niyazda bulunacağız. Kendimiz için de hasta için de, çünkü bizim de çok büyük hastalıklarımız var. Hastalıklar yalnız bedeni hastalıklar değil, manevi hastalıklar da var, ruh hastalıkları da var. Hasta olmayan çok az insan bulunur. Kendimize de hasta içinde dua etmek lazım. Ondan da dua istemek lazım. Çünkü hastaların duası meleklerin duası gibidir, hadis-i şerifte buyruluyor. Meleklerin duası ne kadar makbulsa hastaların duası da öyledir. Onun için onlardan da dua mutlaka almaya çalışalım. Temiz elbiseyle girmek lazım, çok kirli eski elbiselerle değil. Ve bu hasta ziyaretini de sünnet-i seniyye niyetiyle yapmalıyız. Yani diyeceğiz ki Peygamberimiz Aleyhisselam da hasta ziyaretlerine giderdi. Ben de onun gibi hasta ziyaretlerine gidiyorum diye düşünmeliyiz ve sünnet-i seniyye sevabına kavuşmuş oluruz. Peygamberimiz Aleyhisselam da sohbetimizin başında da arz ettiğimiz gibi hastaları ziyarete giderdi. Bir gün ashab-ı kiramdan bir tanesini ziyarete gider. Bakar ki çok perişan vaziyette, bir deri bir kemik kalmış.
Ona soruyor, diyor sen ne dua ediyorsun? O hasta da diyor ki ben diyorum ya Rabbi benim ne kadar cezam varsa dünyada ver. Bütün günahlarımın karşılığını dünyada çekeyim. Ahirette hiçbir cezam kalmasın. Doğrudan doğruya cennete gideyim diye dua ediyorum. Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu ki sen Allahu Teala'nın dünyadaki azabına da dayanamazsın. Dünyadaki azabı da çok zordur. E hangi duayı yapayım efendim diyor. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ayet-i kerimesi ki bu duadır. Bunu tavsiye etmiş. Ya Rabbi bize hem dünyada ve hem de ahirette iyilik ver. Bu dua, bu duaya devam etmiş o mübarek sahabi, günden güne iyileşmiş, sıhhatine kavuşmuş ve tekrar gelmiş. Ashab-ı kiramla beraber Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetine nail olmuş. Ashab-ı kiram da tabi hasta ziyaretlerine giderlerdi. Bir gün ashab-ı kiramdan İbn Mesud radıyallahu anh hazretleri hastalanır. Onu arkadaşları ziyarete giderler. Ve sorarlar, nasılsın, nasıl sabahladın? Hamdolsun mümin olarak sabahladım diyor. Peki şikayetin ne? Hani hastalara soruyoruz işte neren ağrıyor, hangi yerden şikayetçisin? Şikayetin nedir diyorlar. O da şikayetim günahlarımdır diyor. Peki ne istiyorsun, canın ne istiyor? Hani bu da hastalara sorulur işte, her biri bir meyve, bir yemek, bir yiyecek söyler. Ne istiyorsun diye soruyorlar İbn Mesud'a. O da Rabbimin mağfiretini istiyorum diyor. Evet, hep dikkatleri, gözleri orada. Sanki dünya hiç ehemmiyet vermemişler bu adamlar. Dünya gelip geçilen bir köprü gibi onların nazarında. Hastalığın günahlara kefaret olduğunu, sabredilirse büyük sevap kazanılacağını da anlatmak lazım. Gerçekten hastalık iyidir. Sabredilirse hastalık istenmez, bela istenmez. Bunlar gelirse de bunlardan kurtulmaya da çalışmak lazım, tedavi olmak lazım. Fakat eğer bu imkanlarımızı sarf ettikten sonra sıhhat bulamadıysak, o beladan kurtulamadıysak sabretmekten başka çaremiz yoktur. Bunları yaparken de sabredeceğiz. Rabbimizden bekleyeceğiz şifayı. Eğer şifa gelmese de Rabbimizden yine sabredeceğiz. Çünkü Rabbimiz bizim hakkımızda bunu hayırlı gördü ki bize bunu verdi. Hastalıklar insanı gafletten uyandırır, dünya sevgisinden uzaklaştırır, ölümü hatırlatır, ahiret için bazı hazırlıklar yapmasına sebep olur.
Çok nimetleri var hastalıkların. Hastalar yaptıkları ibadetleri hastalıktan dolayı yapamıyorsa yine aynı sevabı almaya devam ederler. Mesela bir adam beş vakit namazını camide cemaatle kılıyor. Hasta olduğu için gidemiyorsa o beş vakitini de camide cemaatle kılıyor gibi sevap alır. Çünkü gidiyordu daha önce, şu anda gidemiyor, hastadır, mazereti var. Öyleyse gitmiş kabul edilir ve aynı cemaat sevabını ona yazarlar. Kıyamet günü Cenab-ı Hak hastalara o kadar büyük nimet ve ihsanda bulunur ki, bunu gören diğer insanlar diyecekler ki, keşke bizim dünyadaki bütün ömrümüz hastalıklarla geçmiş olsaydı, hasta yataktan çıkamamış olsaydık, etlerimiz dökülseydi hastalık neticesinde ki bugün daha çok nimetlere kavuşmuş olurduk diyecekler. Selman-ı Farisi ile Abdullah bin Selam Hazretleri kardeş olmuşlardı. Çok seviyorlardı birbirlerini. İkisi de mübarek sahabi. Bunlar sözleştiler, dediler ki hangimiz daha önce ölürsek kabir hayatını öbürüne anlatsın. Kabir hayatı nasıldır? Ne soruluyor, ne yapılıyor, hangi kabirler daha nurlu, hangileri sıkıntılı? <clears throat> O kabir hayatı hakkında malumat versin öbürüne diye sözleşmişler. Selman-ı Farisi radıyallahu anh Hazretleri daha önce vefat etti. Tabi söz vermişti Abdullah bin Selam Hazretlerine. Bir gece rüyasına geldi ve dedi ki, kabirleri en çok nurlu olanların dünyada çok sıkıntı ve hastalık çekenlerinkini gördüm. Demek ki dünyada ne kadar sıkıntı çekilirse ama sabredilirse kabir o kadar daha çok nurlanıyor. Çünkü günahlar bitmiş, hepsi affolunmuş, tertemiz bir vaziyette kabrine giriyor ve nurlu bir kabirle karşı karşıya kalıyor. Ne güzel bir nimet. Evet, hasta ziyaretlerinde Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın çok güzel bir sözü, tespiti var. Onu da hatırlatalım. Buyuruyor ki ben hastalıklardan ve dünyevi musibetlerden dolayı üç şey için hamd ediyorum Rabbime. Biz üzülüyoruz, sıkılıyoruz, feryat ediyoruz. Efendim bu neydi, bu nereden geldi, nasıl oldu bu, ben nasıl dayanırım buna, nasıl yaparım dediğimiz şeylere Hazreti Ömer radıyallahu anh hamd ediyor. Üç şeyden dolayı. Bir, dinime gelmediği için diyorum. Musibet dine gelirse çok kötüdür. En büyük musibet budur. Dine gelen musibet. İkincisi vücuda gelen, cana gelen musibet. Üçüncüsü mala gelen musibet. En ehven, en şey olan musibet mala gelen. Hani cana gelen mala gelsin demişler ya.
Dinime gelmediği için, dine gelen musibet çok büyüktür. Çünkü dine gelen musibet insanın ebedi hayatını mahvediyor. İkincisi daha büyüğü olmadığı için. Şimdi her hastalığın, her musibetin de bir artısı var. O hastalık gelebilirdi, bir artısı da olabilirdi. Başka bir sıkıntı da çıkabilirdi. Fakat başka olmadığı için, yalnız daha büyüğü olmadığı için hamd ediyor. Evet, her şeyin bir büyüğü var. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin ayağına çıban çıkmıştı. Şişmiş ayağı, perişan vaziyette. Ona ziyarete gelen adamlardan bir tanesi demiş ki, efendim bu ne haldir böyle ayağınız, bu çıban çıkmış, şişmiş falan. Bu Cenab-ı Hakk'ın nimetidir buyuruyor. Ve hamd ediyorum Rabbime ki bu çıban benim ayağımda çıktı da gözümde çıkmadı. Ya gözümde olsaydı ne yapardım? Bütün yüzüm şişerdi, gözüm görmez olurdu, gözlerim kapanırdı. Gözümde değil de ayağımda olduğu için hamd ediyorum. O, onlar hep öyle hamd ediyorlardı. Yani büyüğü olmadığı için, daha kötüsü olmadığı için. Üçüncüsü Hazreti Ömer radıyallahu anh'u şeylere hamd ediyorum diyor üç şeyden dolayı musibetlere. Üçüncüsü mükafatı büyüktür. Yani bu gelen sıkıntılardan çok daha fazla bana sevap gelecek, karlı çıkacağım bu ticaretten, bu alışverişten. Onun için hamd ediyorum Rabbime diyor. Hastaların yanında fazla oturmamalıyız. Fazla oturursak onları sıkarız, üzeriz. Ama bazen de bizim oturmamızı istiyorlar. Biraz oturduktan sonra, hal hatır sorduktan sonra, onun hoşlanacağı şeyleri anlattıktan sonra, onun kalbini ferahlandırdıktan sonra izin istemeliyiz. Müsaade istemeliyiz. Eğer o istiyorsa bizim biraz daha kalmamızı, ama bunu canı gönülden istiyorsa tabii, iş olsun diye, laf olsun diye değil, ısrar ettiyse biraz daha oturabiliriz. Fakat sıkmamak, üzmemek şartıyla. Çok uzun oturursak onu belki de üzmüş oluruz. Çünkü ona hizmet etme imkanı da olmaz. Biz orada otururken evden gelen, ona hizmet eden kişiler bu hizmeti yapamazlar. Onun için oradan ayrılmalıyız. Böyle uzun bir e, hasta ziyareti yapan kişilere Sırrı Sakati Hazretleri e, şöyle dua etmiştir. Gelmişler, çok uzun oturmuşlar. Sırrı Sakati Hazretleri de ishalmış, yani dışarıya çıkma ihtiyacını hissediyor. Tabii misafirlerin yanında da çıkmaya hicap duyuyor, sıkıntı çekiyor.
Ayrılırken misafirler diyorlar ki efendim bize dua edin diyorlar. O da diyor ki Cenab-ı Hak size hasta ziyaret etmenin adabını öğretsin. Hasta ziyareti nasıl yapılır onun adabını öğretsin diye dua ediyor. Bir başka hastaya ziyaretçi gider, çok uzun oturur. Hasta sıkılır. Artık mecbur kalır, ne kadar sabır edebildiyse eder. Ondan sonra sabrı tükenir ve der ki efendim işte Cenab-ı Hak razı olsun, geliyorlar, zahmet ediyorlar, bizi ziyarete geliyorlar. Fakat çok uzun oturuyorlar. Biz de sıkılıyoruz böyle çok uzun oturmaktan. Yani kalk git demek istiyor o ziyaretçiye. Çok uzun oturmuş çünkü. O adam da safmış, intikal etmemiş herhalde ki. Demiş efendim isterseniz ben kapıyı kilitleyeyim, hiç kimse içeri girmesin demiş. Hasta da demiş ki çok iyi olur ama eğer mümkünse dışarıdan kitle demiş. Evet, hasta ziyaretlerini de böyle yapacağız ve inşallah sevabını büyük bir şekilde kıyamette Rabbimizden alacağız. Cenab-ı Hak bütün hastalara şifa ihsan eylesin ve bizi de hastaları ziyaret etme adabını bilen kullarından eylesin. Hoşça kalınız ve Allah'a emanet olunuz efendim.
Gül Bahçesi.